Hah tertip. Ne yaptınız? Tahliye ediyor musunuz amcaoğlumu?
Ne oldu? Evimize gidiyoruz değil mi?
Cezaevine yolluyorlar.
Nasıl? Yok. Veysel nasıl? Sen bir şey yapmadın ki. Hani bırakacaklardı seni.
Ben yapmadım da görgü tanıkları mı ne varmış ne gördülerse bilmiyorum. Ama merak etme tamam ben iyiyim. Tamam gülüm. Yani adalet yerini bulacak, ben bir şey yapmadım ki.
Amcaoğlu nasıl olur ya? Nasıl tutuklarlar seni?
Ne yapsak? Biz de bir savcı beyle falan mı konuşsak mı acaba ya?
He?
Ya adam kararını verdi artık. Zeynep dosyayı alacakmış içeriden.
Kardeşim gidelim artık. Problem olmasın.
Biraderim biraz daha izin versene bana. Allah aşkına. Cemile. Ya Yağmur'u göremediydim. Görüş gününe getir tamam mı? Tamam gülüm kesin getir. Tamam gülüm.
Getir. Getir sen merak etme. Sen bizi düşünme tamam mı? İyiyiz biz. Sen çok güçlüsün. Biz çok güçlüyüz tamam mı? Her şey geçecek, sakın dertlenip hasta olma.
Tamam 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 sen iyi ol. Sen beni düşünme tamam mı? Ben iyiyim. Ben iyiyim sana bir şey olursa yaşayamam ama. Tamam gülüm. Tamam gülüm sakın. Sakın. Şşş, sakın. Sakın. Amcaoğlu. Cemile size emanet abi.
Saçma sapan konuşma oğlum. Çıkartacağız seni oradan. Kalmayacaksın orada.
Ya amcaoğlu gözün arkada kalmasın. Gözünü seveyim ya.
Teyzeciğim lütfen bizi zor durumda bırakıyorsun. Hadi lütfen. Hadi.
Gitme.
Lütfen.
Gitme, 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 gitme. Ne olur gitme. Gitme.
Veysel, oğlum.
İnsanoğlunun kaderi yaşanmadan sezilmezmiş, yaşanmadan sezilmezmiş. O cevahir Kıymeti ehl olmazsa bilinmezmiş. Ehl olmazsa bilinmezmiş. Dertler girince araya, bakmazmış gözde karaya. Gözler görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş. Değme tabip kâr etmezmiş. Gözler görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş. Değme tabip kâr etmezmiş.